Sarı saçlarına deli gönlümü Bağlamıştın çözülmüyor mihriban Ayrılıktan zor belleme ölümü Görmeyince sezilmiyor mihriban Yer deyince kalem elden düşüyor Gözlerim görmüyor aklım şaşıyor Lambada titreyen alev üşüyor Aşk kağıda yazılmıyor mihriban Önce naz sonra söz ve sonra hile Sevilen seveni düşürür dile Seneler asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor Mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama. En nesnenin bir bitibi var ama aşka hudut çizilmiyor Mihriban. Boşa bağlanmış bülbül gülüne Kalp koysan köz olur aşkın külüne Şaştım Karabağ'ın tahammülüne Taşa çalsam ezilmiyor mihriban Tarife sığmıyor aşkın anlamı Ancak çeken bilir bu derdi gamı Bir kördüğüm baştan sonra tamamı Çözemedim çözülmüyor mihriban